Evet arkadaşlar, bugün size de e, damacana kapağı olmayan arkadaşlarımız için e, bu damacanaların içinde turşu veya başka bir malzemeleri uzun saklamak için kapak aramalarına gerek yok. sıfır beşlik bir pet şişesini kesiyoruz arkadaşlar. Umarım siz de e, denersiniz. Ben sıcak hava tabancasıyla yapacağım. Eğer sıcak hava tabancanız yoksa bir tane pürmüzü uzaktan tutarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Uzun süre hava almadan e, malzemelerinizi muhafaza edebilirsiniz. Pürmüzle yapacak arkadaşlar da uzaktan yakmadan yaparlarsa çok güzel randıman alırlar. Evet arkadaşlar, şimdi deneyelim. İçine su doldurdum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.